Fenerbahçe'de gündem bir türlü değişmiyor. Ali Koç devam edecek mi yoksa Aziz Yıldırım geri mi gelecek yoksa Saadettin Saran mı yeni başkan olacak? Bu tartışmalar bitmiyor. Fenerbahçe'nin gündemi yoğun. Geride kalan sezonun ardından da muhaliflerin baskıları nedeniyle seçime gitme kararı aldı Fenerbahçe ve yirmi altı Temmuz'da da divan kurulu toplanacak. Eski başkanlardan Aziz Yıldırım'ın divan kuruluna katılıp katılmayacağı büyük merak konusuydu. Sabah gazetesinden Dilek Göngör'ün paylaşımına göre Aziz Yıldırım Yüksek Divan Kurulu toplantısına katılmamaya karar vermiş. Konuyla ilgili detaylar ise şu şekilde. Fenerbahçe'nin efsane başkanı Aziz Yıldırım ile görüştüm. yirmi altısında divan kuruluna katılmayacak. Adaylık şartı ise aynı. on altı bin dört yüz altmış dört artı bir imza toplanırsa aday olurum diyor. Bakıldığı zamanda da imzacılar hız kesmeden imzaları toplamaya devam ediyor. Aziz Yıldırım muhtemelen aday olacak görünüyor Ali Koç'un karşısına. İlginç bir gelişme yaşanmazsa.